Yenir. Bu ne oğlum?
Hani lisede bir arkadaşım vardı, kız arkadaşım. Evlendi dedim geçen, bana düğün davetiyesi yaptı. Çocuğuna bak.
Aa, tövbe tövbe, nasıl çocuk o?
Anne görüntülü, görüntülü konuşuyoruz.
Allah nazardan saklasın maşallah. Çok tatlı Allah'ım yarabbim.
Baksana.
Evet.
Biraz ko- eşi esmer.
Hmm.
Arkadaşımın ondan.
Ah canım benim. O şey çikolata gibi.
Evet.
<laughs> Şey yazın yanmaya çalışıyoruz. Canım benim maşallah, güle güle büyüsün.
Ben de yaparım oğlum onu. <laughs> Harbiden oyun ertelendi. Onu da yedirdiler.
Whoa, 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 this is just warm up. I've never done this before. Oh, mister. Oh my god. Ah! Ah, no!
Japonya'da çok ilginç tuvaletler var dostlar. Şimdi size onu göstereceğim. Japonya'da bulunan bu tuvaletler saydam tuvaletler arkadaşlar. Normalde tuvaletin içini çok rahatlıkla görebiliyorsunuz.
Niye lan? Ha, içine girince karartıyor mu?
Ama kapıyı kilitlediğiniz anda buğulu bir cam özelliği alıyor ve
Oo, sisteme bak. Ya yanlışlıkla bozulursa?
tuvaletin içi gözükmüyor. Bana çok ilginç geldi. Siz bu tuvaletler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şerefsiz bak ne tatlı uyuyor la. <laughs> Cibuti.
Ki çek bakalım. İçine de siner, tenine de bir geçirirsem seni ellerim.
Kral. Ne yaptın? Allah belanızı vermesin ya. Evet tamam, bu güzel duruyor yine ya. Yine yenir oğlum.
Iy, dur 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 dur. Bekle. Otobüsü görünce aklıma geldi. Lan geçen Ankara'da biri otobüsün ortasına sıçmış. Neredeydi o ya? Lazona burada mısın? Şunu bana bir atacak, atabilir misin? Nerede abi? Bekle dur. Oo çok aşağılarda, bulamam onu ya. Lazona burada mısın? Şunu bana bir atsana T S'den ya. Bak bak yok, sansürlü zaten. Ah lan Kutay. Niye öyle bir şey var lan?
Arkadaşlar böyle bir şey yok. Arabaya biniyoruz.
Evet, gayet nezih bir ortam.
Gayet böyle bak. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ya adam kartını göndermemiş. Sıçmış, sıçmış. Arabaya sıçmış, dürzü dürzü sıçmış arkadaşlar. Otobüse sıçmış adam ya. Böyle bir şey var mı ya? Oturmuş.
Kameradan tespit edilsin, götüne kazık çakılsın. <laughs>
Arkadaşlar böyle bir şey yok.
Bu bu arada bence bacaktan akmış. Sağlam ishal olmuş gibi. Anladın mı? Tutmuş, tutmuş, bir saat, iki saat. Kıvranmış, kıvranmış, kıvranmış. En sonunda bir ani fren mi olmuş artık ne olduysa paçadan sızmış akmış artık, bırakmış.
Arabaya biniyoruz.
Evet, gayet nezih bir ortam.
Gayet böyle bak.
Evet gayet nezih bir ortam.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Ya adam kartını göndermemiş. Sıçmış, sıçmış. Arabaya sıçmış, dürzü dürzü sıçmış arkadaşlar. Otobüse sıçmış adam ya.
Vallahi adam harbiden tutamamış arkadaşlar. Sızıntı. Bu sızıntı. Belli zaten bak, böyle bir yassılık var, bir eziklik var, anladın mı? Ya da yanlışlıkla birileri üstüne mi bastı artık, ne olduysa bir sızıntı olmuş. La bas la, ez la, ez la. Adam ölecek lan. Adam ölüyor da. O ne güzel duruyor yalnız ha. Görüntüye bak. Görüntüyü görüyor musun? Ay, hepiniz time out diyorsunuz böyle saçma sapan şeyler yazmayın. Sapık mısınız amına koyayım ya? Gitti la.
Yer üstünde yeşil yaprak, yer altında
İyi gider ha. Şuna tuzu bir basacaksın. Tuzu bir basacaksın.
kefen yırtmak.
<laughs> Burada mısın lan? He? Burada mısın? Bir de boyama kitabı. Utanmaz herif.
Kefen yırtmak.
Seni almaya geri geleceğim.
<laughs> Ya siktir git amına koyayım. <laughs> Oğlum görürsünüz. Gelecek videoda izleyin. <laughs>
Bak ya, gene yaptı bana yapacağını.
Bird.
Canım benim ya.
Aleykümselam, hoş geldiniz arkadaşlar.
Allah'ım yarabbim, nereden geldi bu fotoğraf senin aklına, ben anlamadım ki.
Beni bırakın. Eline sağlık kardeş. Dün gece Alien'da biz.
Hanginiz?